Bizim işimiz sizle. Dolayısıyla yüreğimiz neyse onu açıp sizinle paylaştık. Bizim hızlı bir şekilde yürümemiz lazım. Cumhur İttifakı'nın hızlı bir şekilde Türkiye'yi Allah'ın izniyle en kısa zamanda bölgesinde lider ve dünyada da 10 büyük ülke haline gelmesi gerekir. Ufak tefek işlere takılacak vaktimiz yok bizim. Onun için güçlü bir iradenin de Oltu'dan, Erzurum'dan net bir şekilde ses vermesi lazım. Şimdi soruyorum sizlere. Bu kutlu yürüyüşte bizimle yürümeye var mısınız? Yusuf Tekin Beyefendinin kürsü teşriflerini arz ederim efendim.
Bir problemimiz yok. Benim geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğimiz, size sormadan sizin adınıza verdiğimiz sözü tutacağımız açık, net bir şekilde ortada. Sevgili hemşerilerim, ben sizin adınıza geçtiğimiz hafta değil pardon bu hafta pazartesi günü Bakanlar Kurulu toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımıza Erzurum'da büyükşehirde Türkiye rekorunu kıracağız dedim. Benim yüzümü ak edecek misiniz arkadaşlar? İkinci selam, biraz önce otobüste gelirken ilçe başkanımız ve belediye başkan adayımız bahsetti. Haberdar değildim sorundan, bilmiyordum, kusura bakmayın. Dedi ki hastanemizde özellikle ürolog ve kardiyolog yok dedi başkanlarımız. İkinci selam Fahrettin Koca'dan. Biraz önce Fahrettin Koca'yı aradım, Sayın Sağlık Bakanımızı. Evet. Fahrettin Bey dedi ki yarın bir ürolog arkadaş görevlendiriyoruz. 15 gün sonra da kadrosuyla bir kardiyolog bir de ürolog Oltu Devlet Hastanesi'nde göreve başlayacak dedi. Bir dakika. Bir şey için çaba sarf etmek adına her daim yanınızda olduğumuzu milletvekillerimizle beraber buranın yarın ilgili arkadaşlar çalışmaya başlayacaklar. Eğer tek çözüm tünelse tüneli de yapacağız dedim. İttifakı ruhuna sahip çıkıp burada Adem Başkanımıza ve Mehmet Sekmen Başkanımıza sonuna kadar destek olmazsak tökezlediğimizi varsayarak üstümüze gelecekler.
Buna müsaade etmeyeceğinize inanıyorum sevgili hemşerilerim ve sizden bunu istirham ediyorum. Buralara geldik, gelme sebebimiz bu. Türkiye'nin bu ekonomik bağımsızlık, lig atlama mücadelesinde biz Erzurum olarak güçlü bir sesle diyeceğiz ki biz Cumhur İttifakı'nın ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanındayız. Bunu sizden bu sözü aldığımı Sayın Cumhurbaşkanımıza iletmek istiyorum arkadaşlar. Bana bu sözü veriyor musunuz? Dediler ve Cumhur İttifakı inşa edildi.
Bir kez daha Oltu ilçemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim. Birlikte daha güçlü ve daha yaşanılabilir Oltu için yerel yönetimler halkımızın günlük hayatında doğrudan etkisi olan önemli bir yapı taşıdır. Eğitim, sağlık, altyapı gibi alanlarda hizmetler doğrudan vatandaşımızın refahını etkiler.
Yapması üzere Oltu Belediye Başkan adayımız Sayın Adem Çelebi Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ederim efendim.